Valdebebas'ta antrenman maçı sert başlamıştı. Tempo yüksekti. Arda 15 numarayla topu her aldığında hızlı karar vermek zorundaydı. Xabi Alonso, Real Madrid eşofmanıyla kenarda duruyor, kimseyi durdurmadan oyunun akmasını istiyordu. Bir geçiş anında top kaybedildi. Rakip hızlandı. Tchouaméni geri koştu, açığı kapatmaya çalıştı ama pozisyon büyüdü. Top dışarı çıkınca Tchouaméni durdu. Siniri yüzüne vurdu. Arda'ya doğru yürüdü. "Sen defans yapamıyorsun," dedi net bir şekilde. Sesini yükseltmedi ama cümle keskin çıktı. Arda bir an şaşırdı. Çünkü o pozisyonda geri koştuğunu düşünüyordu. "Koştum," diye cevap verdi kısa ve sert. Tchouaméni eliyle arkasındaki boşluğu gösterdi. "Burayı kapatmıyorsun," dedi. Arda yine geri çekilmedi. "Benim görevim bu değil," diye karşılık verdi. İkisi de sakin kalmaya çalışıyordu ama bedenleri yakındı. Eller havaya kalktı, hafif bir itiş oldu. Büyük kavga değil ama durmazsa büyür hissi vardı. O an Xabi Alonso koşarak geldi. Real Madrid eşofmanı ile ikisinin arasına girdi, kollarını açıp ikisini ayırdı. "Yeter," dedi. Ses tonu bağırmıyordu ama bütün sahayı susturdu. Arda nefesini tuttu. Tchouaméni başını çevirdi. Xabi ikisine de kısa bir bakış attı ve beklenmedik şeyi söyledi. "Suçlu aramayın, bu sistem hatası." Sence Xabi neden birini azarlamak yerine sistemi işaret etti? Xabi Alonso ikisini ayırdıktan sonra topu eline aldı. Devam demedi. Bu sefer oyunu durdurdu. Real Madrid eşofmanıyla iki adım geri çekildi, ikisini de yanına çağırdı. Saha kenarına doğru yürüdüler. Uzaklaştıkça gerginlik biraz azaldı ama Tchouaméni'nin yüzü hala sertti. Arda'nın yüzünde hala şaşkınlık vardı. Xabi sakin konuştu. "Tchouaméni, sen ne istiyorsun?" Tchouaméni boşluğu tekrar gösterdi. "Hocam, top kaybında geri dönüş gelmiyor. Ben tek başıma kalıyorum," dedi. Sesinde haksızlık aramıyordu, yük vardı. Xabi başını salladı, sonra Arda'ya döndü. "Sen ne yaptığını düşünüyorsun?" Arda kısa cevap verdi. "Pres yapıyorum," dedi. "Ama geri koşunca da önümde adam kalmıyor." Xabi tam da bunu bekliyormuş gibi konuştu. "İşte mesele bu," dedi. "Arda'dan 8 numara gibi savunma istemiyorum. Arda'dan akıllı pres istiyorum." Bu cümle kenardaki birkaç oyuncunun bile dikkatini çekti. Çünkü genelde böyle anlarda genç oyuncuya koş denirdi. Xabi tersini yapıyordu. Tchouaméni şaşırdı. "Yani sorun Arda değil mi?" diye sordu. Xabi netti. "Sorun siz ikinizin iletişimi ve mesafe," dedi. "Arda pres açılarını doğru kurarsa sen de arkasını sigortalarsın." Sonra elini kaldırdı, sanki bir plan çizer gibi. Top kaybında ilk 3 saniye. Arda baskıyı başlatacak. Sen açıyı kapatacaksın. Konuşacaksınız. Ben varım diyeceksiniz. Arda bir an Tchouaméni'ye baktı. Tchouaméni de Arda'ya. İlk defa ikisinin bakışında öfke değil, tamam vardı. Xabi topu yere bıraktı. "Şimdi tekrar oynayın," dedi. Ama bu kez beraber.
Sence bu rol değişimi sahada gerçekten işe yarar mı? Oyun yeniden başladığında ilk fark konuşma oldu. Tchouaméni top kaybı olunca elini kaldırıp kısa bağırdı. "Ben arkandayım." Arda da ilk kez aynı netlikle cevap verdi. "Basıyorum." Bir pozisyonda Arda 15 numarayla rakibe doğru açıyla yaklaştı. Direkt dalmadı, pas yolunu kapattı. Rakip mecbur kalıp yan pas denedi. Tchouaméni tam o anda bir adım öne çıktı ve araya girdi. Top Real Madrid'e geçti. Basit bir müdahale gibi görünüyordu ama aslında Xabi'nin dediği 3 saniyenin içindeydi. Kenarda Xabi Alonso, Real Madrid eşofmanıyla hiç bağırmadı. Sadece başını hafifçe salladı. Bu, işte bu demekti. İkinci top kaybında Arda yine pres başlattı. Bu kez rakip uzun vurmak zorunda kaldı. Top havadayken Tchouaméni yerini aldı, düşen topu kazandı. Arda koşup yakına geldi, topu aldı ve oyunu yönlendirdi. Tchouaméni'nin yüzü yumuşadı. Çünkü artık tek başına kalmıyordu. Arda da bir şey fark etti. Defans yapmak sadece geri koşmak değildi. Doğru yerde basınca zaten geri koşmak zorunda kalmıyordun. Bir ara Arda topu kaybettiğinde içgüdüyle geri kaçacak gibi oldu. Tchouaméni hemen bağırdı. "Hayır, bas." Arda durdu, döndü, bastı. Rakip panik yaptı, topu kaybetti. Arda topu tekrar aldı. O an Tchouaméni Arda'ya baktı. Kaşları çatık değildi artık. Sadece kısa bir baş hareketi yaptı. Tamam. İdmanın sonunda Xabi düdüğü çaldı. Herkes durdu. Xabi, Arda ve Tchouaméni'ye doğru yürüdü ve sahada herkesin önünde konuşacak gibiydi. Xabi Alonso yanlarına geldi. Real Madrid eşofmanıyla ikisine de baktı. "Gördünüz mü?" dedi sakince. "Sorun kim koşmuyor değildi. Sorun aynı anda ne yaptığınızdı." Tchouaméni nefes verdi. "Hocam ben pozisyonda yalnız kaldım sandım" dedi. Xabi başını salladı. "Evet" dedi. "Ama çözüm Arda'ya bağırmak değil, mesafeyi düzeltmek." Arda 15 numarayla sessizce dinledi. Xabi Arda'ya döndü. "Sen de geri kaçmayacaksın" dedi. "Önce pas yolunu kapat, doğru açıyla bas." Ardından Tchouaméni'ye, "Sen de arkayı sigortalayacaksın ve konuşacaksın." Tchouaméni Arda'ya baktı. "Tamam" dedi kısa bir sesle. Arda da başını salladı. O an gerilim tamamen sönmüştü. Xabi son cümleyi koydu. "Burada savunma, bağırmakla değil, birlikte hareket etmekle olur" dedi. "Yarın da aynı." Ve düdüğü çalıp antrenmanı bitirdi. Antrenman dağıldıktan sonra Arda 15 numarayla sahadan çıkarken Tchouaméni yanına yaklaştı. Bu sefer yüzü sert değildi, sesi de alçaktı. "Az önce fazla sert konuştum" dedi. "Ben boşluğu görünce sinirleniyorum." Arda kısa bir nefes aldı. "Anladım" dedi. "Ben de ne yapmam gerektiğini daha net gördüm."
Tchouaméni başını salladı. "Presi doğru yapınca ben de rahatlıyorum" dedi. Bu cümle aslında bir özürdü. Arda uzatmadı. "Devam" dedi. O sırada arkadan Xabi Alonso geçti. Real Madrid eşofmanı ile ikisine bakıp tek cümle söyledi. "İyi takım birbirini suçlamaz, birbirini tamamlar." Tchouaméni gülümsedi, çok küçük. Arda da başını salladı. Büyük bir barış sahnesi yoktu ama gerilim bitmişti. Çünkü bugün Arda savunmayı koşarak değil, akıllı baskıyla öğrendi. Tchouaméni de liderliği bağırarak değil, yönlendirerek.